Bugün ailenin kurtuluşu kadının evine dönmesidir. Annem bizi her akşam şefkatle, sevgiyle, muhabbetle kucakladı. Babam hep bize hayırlı rızık getirdi, helal rızık getirdi. Babam her akşam bizimle sohbet yaptı. Bizimle 3 vakit namazı kıldı. Biz çünkü nerede Kur'an öğreneceğiz? Allah diyen mahkum oluyordu evladım. Ticani diyorlardı, yobaz diyorlardı, irtica hortladı diyorlardı. Biz sabah namazını babamın arkasında kılardık. Sami Efendimiz'e intisap ettikten sonra akşam namazını babamın arkasında cemaat olur kılardık. 4 kardeşimle. Sonradan 2 kardeşim daha oldu. Ve yatsı namazında ben namaz dualarını hep babamın arkasında öğrendim. Babam medrese mezunu bir zattı. Allah rahmet eylesin. Şimdi efendim analık fedakarlık ister. İlk başta evlilik fedakarlık ister. Öyle mi efendim? Bizim annelerimiz çok fedakardı İkinci Dünya Savaşı'nda. Biz çarşıdan çok şey satın almazdık. Ev bir yerde üretimdi. Her şeyimizi de evde hazırlarlardı. Turşularımız, reçellerimiz, efendim eriştelerimiz, yufkalarımız. Yani annelerimiz üretkendi evde. Dikişler evde dikilirdi. Eşlere surat edilmezdi. Masa hazırlanır. Biz masada yemedik çocukluğumuzda. Hep yer sofralarında yedik. Besmele ile başlayıp hamdla bitirirdik. Mehmet Bey de öyle. Değil mi? Dedenle yediğiniz sofralarda çorbalar. Kadın efendim dışarıda çok şey kaybediyor. İlk önce kadınlığını kaybediyor. Nasıl kaybediyor? Çünkü kendisini paraya endeksliyor. Şu kadar kazanıyorum, bu kadar kazanıyorum. Benim param benimdir. Kendinde parayla bir güçlülük hissediyor. Bir madde bağımlısı haline geliyor. Ama bu tabii dinden uzak olduğu için mı diyeyim bilmiyorum. Bunu siz nasıl şey edersiniz? Mesela biz aile fertleri olarak ailemize her bakımdan çok büyük fedakarlıklar yapmak için bir özveri içinde çalıştık ve onurluyduk da. Anlatabiliyor muyum? Tasavvufun getirdiği bir kanaat zenginliği vardı Anadolu'da. Ve kadınlar erkeklerine hürmet ederlerdi. Bu hürmeti kaybettik evladım.
Ben ne diyorum? Bu zat-ı muhteremden izin alamadığım için Eyüp Sultan'a beni davet ettiler komşularım. Gel duaya gidiyoruz diye. O zaman her evde telefon yok. Mehmet Bey'in yazıhanesinde var ama bizim evde telefon yok. Ben Mehmet Bey'den izin alamadım. Benim duam kabul olmaz. Ben gelemem Eyüp Sultan'a dedim. Acaba biz çok mu şeydik, bön müydük, aptal mıydık? Ama öyle saf bir inanış içindeydik. Duaların kabul olması için ananın babanın rızası, eşin rızası. Çünkü eş Allah'ın verdiği bir muhabbet ve Allah'ın verdiği bir efendim sorumlulukla evin reisi eştir. Biz feminist bir eğitim gördük. Ama elhamdülillah ben feministliğe özenmedim. Bunun için de şükrediyorum. Bu da evde aldığım tasavvuf terbiyesi.